Bu hani deprem için hep konuşuruz ya, artık alışık. Taşıyıcı kolon görevi de görmüş oluyor aslında, değil mi?
Gibi. Evet. Aynen öyle.
Sağlam bir taşıyıcı kolon.
Aynen öyle.
Peki hocam, bazen kemik erimesi oluyor. Özellikle erken menopoza giden kadınlarda veya sağlıklı beslenme veya çeşitli hastalıklara bağlı, siz daha iyi bilirsiniz tabii ki.
Hı hı. Evet. Evet.
O zaman ne yapılıyor?
Evet. Şimdi günümüzde zaten bu sorunlar günden güne daha da artıyor. Artık insanlığın ortak problemleri. Herkes rahat bir şekilde gülebilmek, rahat yiyebilmek, çiğnemek istiyor. Rahat konuşmak istiyor. Dolayısıyla şu an hastalarımızdan yeterince kemiği olmayan, kemikte ciddi manada erime olan diyeyim vakalarımız bize başvuruyor. Bunlara yönelik çok değişik tedavi teknikleri geliştirilmiş durumda. Mesela oradaki kemiğin genişletilmesi, augmentasyon dediğimiz tekniklerle veya yükseltilmesi yapılabiliyor. Onun haricinde ekstradan bizim All-on-4 dediğimiz ön bölgede kemiğin uygun olduğu bölgelere mesela 4 tane veya All-on-6 dediğimiz 6 tane implantları kemiğin iyi olduğu bölgeleri kullanarak yine hastamıza sabit diş yapabiliyoruz.
Hı hı. Yani aslında bir şekilde <clears throat> implant öyle ya da böyle belki biraz zaman uzuyor hastalar açısından, daha sağlıklı hastalara göre, ama çok büyükçe bir orana implant yapılabiliyor aslında.
Evet, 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 evet. Yapılabiliyor. Gönül, aynen öyle, aynen.
Anlattığınızdan onu anlıyorum.